Günaydın. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Marmaris Söğüt Köyü'nde tekne turuna çıkıyoruz. Bütün koyları göstereceğim size. Söğüt'e geldiğinizde tekne turuna çıkarsanız hangi koyları gezersiniz? Nerelerde deniz daha güzel? Benim gözümden bir de görün istedim. Şimdiden iyi seyirler. Harika bir gün olsun, olur mu? Evet, geldik. Günaydın. <laughs> Hoş bulduk. Özden dayıya geldik. Şöyle çıktığımız tekne turu bu. Büyük tavsiye.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba.
İyi tatiller.
İşte kaptanımız Özden dayımız.
Burada yine.
Burada, yine burada, yine burada. <laughs> Yine ve yeniden Özden dayıdayız.
Yine yeniden.
<laughs>
Günaydın amca.
Bugün tekne turunda ikili patika ile birlikteyim.
Merhaba.
Canım görümcemle birlikteyim.
Canım eniştem.
<laughs> En iyisi işte.
En iyisi işte.
Bol bol birlikte takılıyoruz. Artık takipçileri diyorum ki gelsin sizden de bize bol bol. Bayağı bir takipçi geldi beraber videodan sonra. Bakalım bu videodan sonra ne kadar takipçi gelecek.
Evet, bizden geldiğinizi lütfen yorumlara da yazın, bilsin.
Evet.
Sonra ben özel teşekkürlerimi ediyorum onlara, merak etmeyin.
Güzel bir tur olmasını diliyoruz ki olacak da. Harika bir ekiple harika koylara gidiyoruz.
Hadi bakalım.
İyi seyirler.
Şey geçen Fuat abi.
Rekabet iyidir kuzen.
Dayı.
Fenerbahçe olmazsa Galatasaray olmaz.
Ama üçümüz
Şu durum beach. Beach. Restoran falan.
Ya bir şey söyleyeyim. Burası şeyin değil mi ya? Biz konuşuyoruz çekerken ama. Sıkıntı yok.
Şu evde yaşadığınızı hayal edebiliyor musunuz ya?
Mehmetlerin değil mi?
Çok güzel.
Dilek diye abisi vardı.
Yok. Şeyde geride mavi var.
Ne evler var, ne evler var. Şurası hemen otel.
Yani kendisi.
Cansu sizin de mi var?
Televizyonu mu açıyorsun?
Orada da.
Evet, kahvelerimiz geldi. Şu an seyir halindeyken hemen kahve moduna geçtik.
Bu da ikili patikanın kamera arkası. <laughs>
Oo, afiyet olsun.
Aynen. Reyhan şerbeti geldi.
Evet, çok güzel.
Of, dene bakalım.
İnanılmaz güzel ya. Çok güzel.
Evet, denediniz mi bilmiyorum reyhan şerbetini ama buralarda meşhurdur.
Çok fresh.
Evet, bulursanız mutlaka deneyin. Şu olduğumuz yere bakar mısınız? Muhteşem. Şu denizin rengine bakar mısınız?
Biz nerelerdeyiz ya?
Burası neydi? Burası Deliktaş Koyu.
Harika. Kaç kişi gelmiş onlar?
Mük mük mük. Hadi bakalım.
Harika denizi.
Suyu da çok iyi ya. Aşırı iyi ya.
Harika. Gerçekten harika.
Şey var ama.
Kahvemi aldım. Hemen şöyle bir köşeme kuruldum. Mükemmel bir koydayız. Deliktaş'tayız. Birazdan suplara bineceğiz. Bakalım kaç kere düşeceğiz. Yok, hava değil bilmiyorum ama bu bir şekilde zor yani. Daha önce yaptım ben ama bunda durulmuyor. Nerede?
Altay Daima bir çiftçilik üzerine YouTube açıverin siz.
Mükemmel.
Güzel. Harika. Ağlayan kaya bulduk. Şu üstünden su attığınız zaman bize destek için teşekkürler. Şuradan kaya ağlamaya başlıyor. İnanılmaz bir doğal mucize değil mi? Harika. Müthiş. Şimdi jacuzziye gidiyoruz.
Evet, şimdi nereye geldik Cansu?
Jacuzziye geldik.
Jacuzziye.
Burası doğal jacuzzi.
<laughs> Şöyle bir yerden görüyorsunuz, yürüyoruz.
Şöyle gösterirsen. Evet.
Vay.
Ve aynı zamanda şuradan nefes alış sesi duyuluyor.
Şöyle bakın, gerçekten doğal bir oluşum. Ya o kadar berrak ki su.
Doğal bir.
Her şey görünüyor.
Bak nefesi dinletir misin?
Ayaklarımız falan baksana. Bir dakika. Oha!
Nefes alıyor dedim sana.
<laughs> Çok değişik.
Biraz korkunç.
Ya muhtemelen çakılın tabii ki de şeyinden ama.
Tabii muhtemelen öyle ama yine de ağlayan bir kaya var ve resmen nefes alan bir kaya var şu anda elimizde, değil mi?
Gerçekten çok enteresan bir yer ya burası.
Bildiğin nefes alıyor şu anda kaya. Bir de
Yani duyuluyor mu acaba oradan da? Ama bildiğiniz <gasps> yapıyor yani.
su şu anda yükselmiş. Su biraz daha aşağıda olduğu zaman daha yüksek sesle nefes alıyormuş.
Çok güzel ya.
Bir de neyimiz var? Son bir koltuğumuz var. Yine doğal bir koltuğa götürüyoruz sizi.
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
O uzakta mı birazcık?
Şurası.
Ha, hemen yanında mı? Yürüyebilir miyiz?
Evet, yürüye yürüye gideceğiz.
Tamam. Ay şu suyun rengine bakın ya. Gerçekten. Ülkemiz gerçekten bir cennet ya.
Şöyle bir doğal tahtım var. Belki dünyada kraliçe olamadım ama bakın doğada kraliçe oldum. <laughs> Harika, burada oturacaksın. Şöyle akşam güneşi, şurada gün batsın hayal ediyorum. Eline bir biranı alacaksın. Soğuk soğuk içeceksin. Muhteşem bir yer.
Gerçekten çok güzel.
Gerçekten çok güzel.
Çok harika ya.
Bayıldım. Çok güzel detaylar keşfettik bu koyda. Nurdan hocamız sağ olsun bizi bilgilendirdi. Şimdi biraz daha yüzelim hadi bakalım. Çünkü deniz bizi kendine çekiyor.
Hadi bakalım atla. <laughs>
Denizden çıktık şimdi.
Bir şey yedik ya. O
Ha neydi o?
Ve çıkar çıkmaz bizi
hiçbir yerde yok ya öyle bir şey.
Nektar aynen.
bekleyen masayı görmeniz gerekiyor.
Aşırı iyiydi ya.
Bütün yaz onu buluyoruz zaten.
Şöyle bir masa bizi bekliyordu.
Şoktan alıyoruz. Başka yerde yok.
Nerede?
Şoktan.
Aa, çok güzeldi.
Tura çıkan herkes için geçerli bu. Bize özel bir şey değil. Böyle denizden çıkıyorsunuz, önce girmeden önce bir kahve içiyorsunuz, çıkıyorsunuz, bir meyve ikram var. Ondan sonra yemeğinizi yiyorsunuz. Yani çok keyifli. Mutlaka buralara geldiğinizde tekne turu yapmadan gitmemeniz gerekiyor.
Arkadan çekeceğim de Zafer yukarı bağla bir yer.
Sunumlar çok güzel.
Sunumlar, yemekler harika. Özden dayı. Deli, deli mavi.
Her zaman herkese.
Buraya gelirseniz bulacağınız tekne budur arkadaşlar. %100 garantisini ve sözünü verebiliriz.
Her zaman herkese.
Kendim kameraman olunca ben de. <laughs>
Hem kameraman hem oyuncu.
Babam şöyle falan.
Burası neresi Özden dayı?
Burası Küdür Yarımadası, odun dökeceği koyu.
Şöyle gösteriyorum. Burası da çok güzel.
Sen rüya görürsün.
Bak gene beni böyle çekmişler bak.
Aylin.
Hep ağzımda cigarayla çekiyor.
Çok güzel duruyorsun.
Bravo Aylin.
Oo, balık dolu görüyor musun?
Benim kocam böyle olacak ya.
Şey küçük balık dolu. Vallahi.
Vallahi içmeye başladı benden gördü.
Otlakçılığı severim. Böyle şey.
Ya aramıyorum. Olmayınca aramıyorum. Ama nedir onun ismi? Bak neler yapıyor ya.
Oo.
Oh yeah! <laughs>
Kız helal ya.
Aylin bravo.
Falan.
Aslı fiziki yapıları var.
Yok.
Körsüye benzemiyorlar.
Ama Melike
Neredeyiz kaptanım?
Çakal Adası. Karaburun Deresi de deriz buraya. Çakal Adası.
Şöyle küçücük bir yer. Ama denizi yine muhteşem.
Domuz yiyor şeyleri. Keçiler, keçileri.
3-4 yerde vardı çünkü takip ettim, 3-4 yerde vardı.
Bir içiyoruz biz ya.
Biraz
Böyle
Burada herkes yüzüyor ha. Herkesi atacağız denize, masayı hazırlayacağız.
Ha doğru, o var değil mi?
Ha doğru. <laughs> Üste çıkabilir miyiz?
Ya yukarı çıkalım.
Everybody.
Bir diğer durağımız olan Söğüt Adası'na geldik. Şimdi herkes yüzmeye girdi. Biz birazcık üşüdüğümüz için <laughs> hemen böyle
Biz dedik biraz güneşlenelim ama gölgede duruyoruz, o da ayrı.
gölgede güneşleniyoruz. O yüzden yukarıya kaçtık. Kimimiz aşağıda yüzüyor. Bu sırada da yemeklerimiz hazırlanıyor.
Evet.
Masa tarafını boşalttık yani. Orayı saldık. Birazcık da Cansu ile birlikte böyle sohbet muhabbet edelim istedik. İsa da aşağıda diğerlerini çekiyor.
Kız neşesi yüklüyoruz.
Yani <laughs> aynen öyle. Kız kıza sohbet edelim istedik. Nasıl gidiyor bakalım YouTube? Oradan girdim direkt ama. <laughs>
Ya çok güzel gidiyor çünkü ben çok sevdim bu işi. Hani bir şeyleri yaparken paylaşacak olmayı bilmenin bile bir hazzı varmış aslında.
Evet.
Yapamam diye düşünüyordum bak, asla yapamam diye düşünüyordum. İçimden şey çıktı.
Yes. Biz var ya Cansu'ya belki ya biz başladığımız günden beri Cansu'ya da yalvarıyoruz.
<laughs>
Diyoruz ki lütfen çek, bak senin de diksiyonun güzel diyorum ben, anlatımın güzel vesaire falan. Yok ben yapamam, yok ben konuşamam. Diyorum sen yapıyorsun, konuşuyorsun, insanlarla iletişimin çok güzel, güler yüzlüsün falan.
Aslında evet.
En sonunda 1 oldu, 2 oldu, 3 oldu vesaire derken sonunda oldu.
Videoda söyledikleri için bir tık mecbur kalarak yaptım ama şu an diyorum ki iyi ki, çünkü iyi hissetmeye başladım.
Mecbur. Hı hı.
Bir şeyler yapıyorum, yaptığımdan çok mutlu olmaya başladım.
Keyif almaya başladın.
Ya kendimden başka birilerine ulaşmak, bir tık olsun mutluluk ve huzur kondurabilmek böyle her birinize çok hoşuma gitmeye başladı.
Hı hı, hı hı.
Yani teşekkür ediyorum. İnşallah beraber.
İnşallah çok çok güzel yerlere gelirsin. Hepimiz birlikte geliriz.
İnşallah.
Kanalın, yolun, bahtın açık olsun. Ya biz çevremizdeki insanlar yükselsin aynı zamanda bizimle.
Ki bu çok zordur bakın.
Hı hı.
Yani Aslılar bu konuda çok iyi.
Öyle bir destekliyorlar ki hani camiada diyeyim, camiada bu böyle yürümüyor aslında.
Evet, evet. Genel olarak sosyal medya camiasında özellikle Instagram'da falan biraz böyle kıskançlıklarla dolu gidiyor.
Üzücü bir durum. Hı hı.
Ama biz hiçbir zaman o tarafta olmadık, olmamayı tercih ediyoruz. Herkes büyüsün. Bize de sağ olsun, buradan da tekrar teşekkür etmiş olalım. Hakan abi ön ayak olmuştu. Yani şöyle, biz zaten karar verdik ama hani ondan da mesela çok gelen takipçimiz oldu. Böyle böyle el vererek gitmeli bence. Çünkü birine destek olduğun zaman senden giden bir şey yok. Her zaman artısı var.
Emek.
Çevremizde sevdiğimiz, güvendiğimiz insanlar olsun.
Herkes zaten evet kendi nasibini yiyor.
Aynen öyle.
Herkes kendi emeğini.
Memleketimize, yöremize en büyük de katkısı bu oluyor zaten. Bu güzel yerleri sizlere göstermiş oluyoruz.
Biz olduğu gibi göstermeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Yani ne yaşıyorsak o, neyse oyuz. Hani herhangi bir şey yok ve bu da güzel değil mi? Aslında buradaki insanları da tanımış oluyorsunuz. Sen zaten tatlı bir Egelisin.
Hı hı. <laughs>
Ben de artık Egeli oldum sayılır. Burada 15 yıldır buradayım.
Evet. Artık şiveyi kaptığına göre gerçek bir Egeli sayılırsın sen de.
Evet, bene bene.
Sayılırsın değil mi? Öylesi.
Ben.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Dün gece diyordu zaten şey diye. Bene versenize şunu diyor.
Müthiş hoşuma gidiyor. Bak ben diksiyona çok önem verirdim eskiden. Hani böyle düzgün konuşmaya. Ama şu anda Ege şivesi benim inanılmaz hoşuma gidiyor. Ve bunu kendime, evet,
Evet. Kendine has güzelliği var. Her yerin şeyi güzel bence. Ne oldu hayatım?
şanslıyız.
<laughs> İsa da geldi.
Ege'de yaşadığımız için şanslıyız. Neden şanslıyız? Gerçekten dediğiniz kadar var. Biz birçok şeye çok yakınız.
Evet, evet.
Evet, bunun için çalışıyoruz. Evet, bunun için çok zorlanıyoruz bazen, çoğu zaman. Ama içinde olduğumuz için de bir adım ötemizde bunlara sahip olabiliyoruz ve şanslıyız.
Ya bu şans tabii ki de zamanında hak edilmiş ve kazanılmış bir şans. Yani şu anda biz tabii ki de bu arsayı, işte evini barkını almak için kendin uğraşmadın.
Evet.
Çünkü dedelerin zaten zamanında senin için emek vermiş ve sana miras bırakmış.
Hı hı. Nurlar içinde yatsın.
Bizler de şu anda korumak için uğraşıyoruz. En büyük katkımız bu olabilir. Tabii ki de burada yaşamak pembe bir rüya gibi bir şey değil. Çok fazla zorluğu var.
Değil.
Çok fazla yerleşen insan tekrardan geriye dönüyor. Çünkü dediğimiz gibi gerçekten burada yaşamak o kadar süslü püslü hayal değil.
Değil.
Ama her şey için değer. Yani yazın şurada yaşadığımız 2 ay için bile o kışınki hallerine değer.
Ya değer. Gerçekten değer. Hani şey gibi, cennette çalışmak gibi düşün.
Hani katlanılır.
Cennette sigortalı işe girmek gibi bir şey bizimkisi, değil mi?
<laughs> Doğru. <laughs>
Cennette tam 12 saat mesaideyiz gibi hayal edin. En çok bu anlatır galiba bizim hayatımızı.
Kesinlikle. Denize girdin mi hiç buralarda falan dedik. 2,5-3 aydan beri denize ayağını sokmamış adam ya.
Girmemiş.
Ben de 2 yıl çalıştım denizde. Bir iki kere girmiştimdir denizde çalıştığım halde.
Yani anlatmak istediğimiz hep bu. Yani burada çalışırken normal bir insan Egeli olsa da burada doğmuş büyümüş olsa da yaz ayında bir kere bile denize ayağını sokmuyor. Kastettiğimiz şey o yani. Hani hep şey güzellemesi yapılıyor ya. Ne olacak ya, işten çıkınca gidersin. Hani denize girersin.
Yapılabilir mi?
Ama
Bir iki, çalışmaya gelenler bir iki gün yapıyor bunu.
Bak yapılabilir ama şu şekil. Yaparken yine enerjinden vermek zorundasın ve aslında yazlık yerlerde çalışmak o kadar zor ve yorucu oluyor ki öyle bir enerji kalmıyor.
aynen. Dinlenmeyi harcıyorsun, evde ayağını uzatmaya harcıyorsun.
Yaparsın, yapılmalı ama işte güç kalmıyor.
Olmuyor. Yani hani onu da açıklamış olalım yani. Bu hani çalışan insanlar için o tadını çıkarma olayı birazcık zor. Eksi yanlarından biri de o oluyor.
Sezon sonu belki.
Ama biz yani en azından sen, ben vesaire işimiz de birazcık hem turizm hem çekim hem vesaire olduğu için bu konuda birazcık daha şanslıyız diğer Ege'de çalışan insanlara göre.
Aynen öyle, şanslıyız. Mesai içinde çalışmıyoruz. Pilates eğitmenim aynı zamanda. Hani orada bir saatlik, 2 saatlik bir mesaim oluyor. Çocuklarımla da ilgilenebiliyorum. Şu an YouTube yapıyorum, onu da yapıyorum. Tabii ki bir koşturma aslında bu da.
Hı hı.
İnan ki YouTube, onu diyorum. Geçen onu konuştum. YouTube çekiyoruz okey ama emek istiyor. Yani hadi uykumdan uyanmak zorundayım.
Anlamaya başladın mı bizi? <laughs>
Sabah 5'te video çekeceğim. 4'te uyanıyorum. Yani emek, ciddi bir emek istiyor.
Sen şu an anladın mı bizi?
Tabii tabii. Çok ciddi bir emek var işin içinde. Emeksiz ama hiçbir şey olmazmış.
Kesinlikle.
Emek ama severek bir emek. Sanki hani bir tık üretmek güzel bir şey geldi bana.
Güzel. Şu kameranın arkasında ulaştığımız insanlar, özellikle tanıştığımız yüz yüze gelip de gerçekten bu işin en güzel artısı bence.
Daha bu sabah Aslı'yı tuttular, dediler ki takipçiniziz biz. Hani tanıştılar.
İşte o işin en güzel kısmı, en mutluluk verici kısmı.
Evet.
Hani her adım attığın yerde bir kişiyle tanışmak, görüşmek insanı mutlu eden kısmı. İyi ki varsınız o yüzden. Bizi de izleyenler Cansu'nun da kanalına abone olursa bizi çok çok mutlu ederler. Hemen şuraya bırakıyoruz.
Beni de.
Şehirden Göçtüm Köye. Aynen.
<laughs>
Cansu'dan da izleyenler bunu muhtemelen ortak yayınlarız bu videoyu.
Evet evet.
Beni ve eşimi İkili Patika, Instagram'da da Rota Marmaris'i takip ederseniz çok çok seviniriz.
Takip edebilirler.
Kucak dolusu sevgiler diliyoruz sizlere.
Teşekkür ederim. Aşağıya geldik şimdi, oturuyorduk yukarıda, inanılmaz bir sofra bizi bekliyor. Şöyle göstereceğim.
Ya bırak ya.
Tekne turu deyince de şöyle bir şey yani.
Bana yapıyordu.
Oğlum bizim biramız var. Biz
Şaka yaptım şaka.
Bu ne ya?
Alınmayın.
Arkadaşlar şunu belirtmek istiyorum.
Şu an dayanamıyorum. Çok acıktım ve her şey harika.
Ben de dahil oldum, pardon.
Gel aşkım benim tatlı.
Pardon.
Öyle bir şey ki bu bize özel değil. Bu tekneyle yani Özlem dayı ile gelen herkes için geçerli bir sofra bu.
Serdar
Kesinlikle öyle. Sofralarda paylaştıkça güzel. Kalabalıkla güzel.
Paylaştıkça güzel. Birlikte olunca güzel.
Sevdiklerinizi alın, bu turlara katılın bence. Gerçekten harika geçiyor ya. Çok keyifli. Ya şu hangi restoranda var bunlar?
Kesinlikle harika. Dur yakından çekeceğim şunu.
Kabak çiçeği dolması. Buraların meşhur, meşhur dolması var. Şurada bir deniz börülcesi var. Yine denizden aynen çok güzel. Dolmamız, havuç taratorumuz, yoğurtlamamız, her şey harika ve müthiş.
Ve bu menünün yanına olmazsa olmaz rakı.
Rakımız. Evet, birer kadeh rakı koyduk kendimize. Dedik ki olmaz ya, yani ağlar. <laughs> Mezeler ağlar.
<laughs>
Hadi bakalım.
Hadi afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Ben ona göre alayım dedim.
Evet, şimdi Üçtaş'a geldik. Buranın denizi harikadır, çok meşhurdur. Şöyle hemen şurada bir üç taş var. Drone'la da gösteririz, drone da kaldırıyoruz. Burada mutlaka tekne turları durur. Burada mutlaka biz de dururuz. Yanına geldik. Aynı zamanda Çanagil Limanı mıydı?
Çana Limanı.
<laughs> Çana Limanı da diyorlarmış. Şöyle küçük bir koy. Harika yine bir denizi var. Bakar mısınız güzelliğine? Gerçekten harika.
Nereden Allah?
Denizde butik.
Denizde butim.
Böyle denizde karşınıza butikler çıkabilir burada. Şöyle takısından tukasına, şalından havlusuna her şeyini görebilirsiniz. Kolay gelsin. Merhabalar. Denizlerde, evet denizde butiğim.
Instagram adresi hatta arkadaşlar ona bakabilirsiniz.
Karşılaşırsanız mutlaka bakın, inceleyin, çok güzel şeyleri var. Denizde alışveriş burada mümkün.
Valizsiz gelin.
Valizsiz gelin.
Sloganımız o. Valizsiz gelin.
Ben anneme benzetiyorum Zafer söylüyor.
Evet. Akrabayız
Valizsiz gelin, valizi burada doldurun.
Valizi diyor unutun. Burada valizi doldurun.
Annem diyorum. Ablam biraz money is money demiş.
Mama
Şöyle keçi boynuzlu bir kek.
Akıyor fazlasında da.
Bir şey söyleyeyim mi? Aslı artık şey olmuş ya.
Yanına da bir çay.
Gele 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 gele.
Haydi bakalım, afiyet olsun. Videomuzun kapanışı her güzel şey gibi bugün de sona erdi. Mükemmel dolu dolu bir gün geçirdik. Koyları gezdik, bol bol yüzdük. Yani her koyda yüzdüm, deli gibi yüzdüm gerçekten. Yüzmenin tadını çıkardım. Buralarda Eylül ayı gibi, aslında Eylül, Ekim ayı gibi çok güzel oluyor deniz. Bir tık daha serin oluyor. İnsanlar bir tık azalmış oluyor ve keyifli oluyor. Biz çok keyif aldık. Size de bir tık göstermek istedim günümün özetini. Umarım mutlu olmuşsunuzdur. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz yorum yapmayı, abone olmayı, sevdiklerinize tavsiye etmeyi unutmayın, olur mu? Hoşçakalın. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Sağlam tutun.
Çok iyi ya, pembe çok tatlı.
Gel akıyorlar ha.
Sür bayağı sürdü.
Neredeydin lan? Meydan, meydan.
Burada var, burada.
Hadi bayağı düşüyor ya.
Dalmışlar burada. Tamam ama neyini dalıyor? Sağlam tut. Ha. Tamam. Gel gel gel. Gel.
<laughs> Çok güzel geçti.
Güzel yapmışlar masaları.
Kal böyle bir yer. Kal.
Hoş duruyor.
Tamam. Tamam.
Hani köpüşler?
Köpüş geldi de geçti.
Bir tur daha. Bu Özlem dayının köpeği.
Çok güzel tüyleri. Beni kuyruğuyla paraladı şu anda.
Baksana. Çaki.
Baba mı geldi oğlum?
Yolunu bekliyor her gün. Her gün yolunu bekliyor değil mi oğlum? Değil mi oğlum? <laughs> Teşekkür ederiz. Her şey harikaydı.
Şeref verdiniz yengeciğim.
Herkese gönülden tavsiye.
Biz teşekkür ettik. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet. Oy oğlum yiyeceğim, yiyeceğim, yiyeceğim.
Giderseniz